Peygamberliğin kökü, asli, temeli esas Hazreti Muhammed'in mali sallallahu teala aleyhi ve sellem. Esas Hazreti Muhammed'in. Öbürleri hepsi her birinin buna ön açacak, buna yardımcı olacak, buna kolaylık sağlayacak gibi bir vazife almışlar gelmişlerdir. Bir ayet-i kerimede Cenab-ı Hak Estaizu billah buyuruyor ki ve iz ehazallahu mîthâqan nebiyyîne, Allah bütün peygamberlerden ahd ve misak aldı. Yani söz aldı onlardan. Onları yemine verdi. Yemin edin ki ben size hiçbir kitap, hiçbir hikmet, bir bilgi size vermeyecektim. Ancak ben size verdimse, yani sizi peygamber kıldımsa, bilgiyle mücehhez kılıp da insanları irşad etmeye gönderdimse ne için? ثُمَّ جَاءَكُمْ رَسُولٌ مُصَدِّقٌ لِمَا مَعَكُمْ. Bir peygamber gelecek, sizin hepinizden sonra Hatemün Nebiyyin, Hz. Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem gelecek. Sizin elinizdeki kitap ve dinleri o tasdik edecek, doğrulayacak. لَتُؤْمِنُنَّ بِهِ. Ben sizi peygamber olarak gönderdimse, sizi gönderdim ki siz ona iman edesiniz. O Hazreti Muhammed'e iman edesiniz. Hazreti Muhammed daha dünyaya gelmeden, gelmediği tarihlerde dünyaya gelen peygamberler ona iman etmek ve inanmakla Allah tarafından mükellef kılınmıştı. Hepsinin kitabında, şeriatında Allah Hazreti Muhammed'i onlara bildirmişti sallallahu teala aleyhi ve sellem ve bildirdiği o Hazreti Muhammed'e inanmakla onları mükellef kılmıştı, vazifelendirmişti. İnanacaksınız. وَلَتَنْصُرُنَّهُ Ve siz ona yardımcı olacaksınız diye ben sizi gönderdim. Yani onun beşeriyete enjekte edeceği din ve imanın beşeriyete mal olması için, beşeriyette kökleşmesi için siz kolaylık sağlayacaksınız. Daha önceden bu haber, yani şimdi bak ben ne söylüyorum? Zorluk çekiyorum. Ben zorluk çekiyorum. Niçin? İslam dini size unutturulmuş. Onun için ben anlatırken acaba anlatabiliyor muyum, anlatamıyor muyum? Acaba cemaatim benim söylediklerimi anlıyor mu, anlamıyor mu? Anlasın diye birçok zorluklara, zahmetlere, fazla açıklamalara ihtiyaç duyuyorum ki böyle uzatıyorum. Fakat Peygamberler gönderdi ki o peygamberlerden duya duya onlara garip kalmasın. Bizim peygamberimiz geldiği zaman leb diyene kadar leblebi söyleyeceği anlaşılsın. Onun bütün söyledikleri anlaşılsın diye peygamberler ona yardımcı olsun. Ondan önce beşeriyetin kulağına bu dini, bu imanı çala çala beşeriyete garip kalmasın. Beşeriyet buna alışmış ve bunu öğrenmiş durumda olsun ki Hz. Muhammed geleceği zaman çok zorluk çekmeden 23 sene zarfında. Hz. Nuh ala nebiyyina ve aleyhisselam geldiği zaman tufandan önce, yalnız tufandan önce, tufanda su yüzünde kaç sene beklemiş, o bizim meçhulumuz, bilmiyoruz. Tufandan sonra ne kadar yaşamış o da bizim meçhulumuz, bilmiyoruz. Tufandan önce yalnız 950 sene yaşamıştı. Elfe senetin, Kur'an bunu anlatıyor. Elfe senetin illa hemsine ama. 50 sene binden eksik olmak üzere Hazreti Nuh felebite fî kavmihi elfe senetin illa hemsine ama. Onların arasında, kavminin arasında binden 50 eksik kavminin arasında durdu, bekledi. Efendim, onları davet etti dine, imana. Fakat o kadar kaçkın, o kadar dinden uzak, o kadar içlerinde dine karşı nefret vardı ki Hazreti Nuh yakınıyor kendi haline. Diyor Rabbi inni da'avtu kavmi leylen ve nehara. Ya Rabbi ben gece gündüz demeden bu kavmimi dine davet ettim. ثُمَّ أَعْلَنْتُ لَهُمْ وَأَسْرَرْتُ لَهُمْ إِسْرَارًا. Gah aşikara, gah gizli onlara hep bu dini söyledim. Fakat bir türlü onlara kabul ettiremedim. Hazreti Nuh onların inkarcılık ve isyancılığına karşı el eman ediyor. Ondan sonra en netice beddua ediyor. وَلَا تَدَعْ عَلَى الْأَرْضِ مِنَ الْكَافِرِينَ دَيَّارًا diyor. Ya Rabbi kafirlerden bir tek tane de yeryüzünde sen bırakmayasın.
Bunlar bu kadar bana eziyet ettiler, cefa ettiler. 950 sene çağırdım. Benim davetime kimse kulak asmadı ve bana itaat etmedi. İşte bu emekler 950 sene Hazreti Nuh aleyhi ve aleyhisselam, kim bilir, kimisi 300 sene, kimisi 400 sene, kimisi bilmem 40 sene, kimisi 50 sene, çeşitli peygamberler. Yalnız Hazreti İshak'ın neslinden Hazreti Yakub'un, Hazreti İbrahim'in iki tane oğlu vardı. Bir Hazreti İsmail, bir Hazreti İshak. Hazreti İshak'ın neslinden yalnız 400 tane peygamber gelmiştir. Bunlar hepsi ön açmışlar, yol açmışlar. Hazreti Muhammed sallallahu teala aleyhi ve selleme caddeyi hazırlamışlar. Kolaylık sağlamışlar ki Hazreti Muhammed geldiği zaman zorluk çekmeden İslam dinini enjekte edebilsin. Lema ateytukum min kitabin ve hikmetin ثُمَّ جَاءَكُمْ رَسُولٌ مُصَدِّقٌ لِمَا مَعَكُمْ لَتُؤْمِنُنَّ بِهِ وَلَتَنْصُرُنَّهُ قَالَ أَأَقْرَرْتُمْ وَأَخَذْتُمْ عَلَى ذَٰلِكُمْ إِصْرِي. Allah-u Zülcelal Hazretleri bu vaadi, bu ahdi peygamberlerden aldıktan sonra ben size veriyorsam yalnız bunun için veriyorum. Hz. Muhammed'e kolaylık sağlamak için ve ona iman etmek için, beşeriyete duyurmak için sizi gönderiyorum. Ondan sonra dedi, ikrar ediyor musunuz ey benim peygamberlerim? Hz. Muhammed'in, yani hepinizin ustası, hocası, serdarı, hepinizin en büyüğü olmasını kabul ediyor musunuz? İkrar eder misiniz dilinizle? Ve eheztum ala zalikum isri. Size yüklediğim bu yükü kabul ettiniz mi? Hz. Muhammed'e hizmet etmek, yol açmak, imkan sağlamak, kolaylık sağlamak vazifesini üzerinize aldınız mı? Kalu ekrarna. Bütün peygamberler dediler, ya Rabbi biz ikrar ettik, kabullendik. Bu vazifeyi Hz. Muhammed'e hizmet etmek üzere, ona kolaylık sağlamak üzere bu peygamberlik yükünü sırtımıza aldık ve taşıyacağız. Kâle feşhedû. Allah o zaman öbür peygamberlerin hepsine dedi, öyleyse siz hepiniz şahit olun. Ve ene ma'akum mineşşahidîn. Ben de sizinle beraber şahitlik yaparım. Hz. Muhammed sallallahu teala aleyhi ve sellem benim peygamberimdir. Yegane peygamber esas Hazreti Muhammed'dir sallallahu teala aleyhi ve sellem. Öbürleri hepsi haberci olarak gelmiş.
Hepsi haberci olarak. Evet, onlar da peygamberdirler. Kadirleri yücedir, rütbeleri yüksektir. Efendim Allah'ın yanında kıymetli şahsiyetlerdir. Fakat Hazreti Muhammed'le mukayese edilirse, bunlar Hazreti Muhammed'e kolaylık sağlayan hizmetçileri, habercileridir.